Merhaba arkadaşlar. Ekonomi, maliye ve sermaye piyasası bölümlerinden mezunum. Aynı alanda da bir devlet üniversitesinde doktora öğrencisiyim. Bu kanalda toplum ile alakalı görüşlerimi ve eleştirilerimi paylaşıyorum. Bu arada video daha erken gelecekti ama bizim apartmanda oturduğumuz dairenin üst katında yangın çıktı falan, onunla uğraştık. Kimsede bir şey yok gerçi, bir can kaybı vesaire ama işte üst kattaki kadın sanırım psikolojik sorunlar yaşıyormuş. Evi ateşe verip kaçmış falan. Sonradan haberimiz oldu işte on bir gibi falan gece. Onunla uğraştık açıkçası. Konu çalışmaya geldiği zaman insanlar olarak toplum içerisinde bir şekilde çalışıyoruz. Toplum ister kapitalist toplum olsun, ister sosyalist toplum olsun, temel dinamikleri aynı olmak şartıyla herkes bir şekilde çalışıyor. Becerisine göre, emeğine göre vesaire ama buralardan alınan karşılıklar tabii ki farklı. Bu kadar çalışan insan var. Peki günümüz Türkiye'si için konuştuğumuz zaman, etrafınıza baktığınız zaman insanlar niye bu kadar mutsuz? Hiç dikkat ettiniz mi? Toplu taşıma kullanırken mesela, şimdi ben İstanbul'da yaşıyorum, doğma büyüme buralıyım. Bir toplu taşımaya girin, metrobüs olur, işte metro olur. Buralarda hiç insanların yüzlerine bakıyor musunuz böyle sabah yedi sekiz gibi metroda ya da böyle altı yedi gibi vapura binerken vesaire milletin yüzüne bakıyor musunuz? İnsanlar somurtkan, mutsuz, hepsi düşünceli. Bu bir on sene önce böyle değildi. İnsanlar çok daha mutsuz hale geldi ve bunlar çalışan insanlar büyük bir çoğunluğu. Dediğim gibi bu tıkış tıkış metrolarda, metrobüslerde kadın erkek fark etmeksizin karışık herkes mutsuz. Bunlar içerisinde kimi beyaz yaka, kimi mavi yaka, kimi öğrenci, herkesin bir uğraşı var ama mutsuzluk ortak nokta. Özetle şöyle, çalıştığınızın karşılığını doğru düzgün alamıyorsanız, emeğinizin karşılığını, mutsuz olmanız kaçınılmaz. Ülkenin içinde bulunduğu mevcut siyasi ve ekonomik ortam da zaten ortada ve enflasyon verileri açıklandı. Aylık enflasyon yüzde beş. Yani yüzde beş daha fakirsiniz şu an. Bu oranların ne kadar büyük oranlar olduğunu size şöyle anlatayım. Amerika'da yıllık enflasyon yüzde üç, yüzde dört olduğu zaman millet ayılıp bayılmaya başlıyor. İşte faizler niye bu kadar yüksek? Marketten alışveriş yapıyorum. Niye her şey bu kadar pahalandı? Lanet olsun böyle Amerikan hükümetine, böyle başkan mı olur? İşte yok demokratlar iktidardaysa cumhuriyetçiler demokratlara sallar. Cumhuriyetçiler iktidardaysa demokratlar cumhuriyetçilere sallar. Öyle bir ortam, çift başlı. İnsanlar çalışmalı, çalışmalı tabii ama böyle içerisinde bulunduğumuz ekonomik ve siyasi ortamda insanlar nasıl çalışmak için kendini motive etsin? Haberleri izliyoruz. Millet birbirini boğazlıyor. Kadın cinayetleri haberleri almış başını gidiyor. O onu soyuyor, o onu vuruyor. Gazeteciler hapise atılmış, siyasiler hapise atılmış. Saçma sapan nerede eşkıya, mafya varsa, katil varsa, hırsız varsa, şerefsiz varsa bunlar serbest geziyor.
Ama siyasiler ve gazeteciler içeride. Sokakta gezerken can ve mal güvenliğimizden daha fazla endişe ederek gezmeye başlıyoruz. Tabii bu da olana bitene, mutsuzluğa ekstra negatif etkiler yapıyor. Şöyle bir örnek vereyim. Mesela büyük şehirlerde benim gibi böyle kızlı erkekli bir arkadaş ortamınız varsa şöyle olur. Yani büyük şehir her zaman bir tekinsizlik barındırır içerisinde. O sebepten biz gece ayrıldığımız zaman arkadaşlarımızdan kızlara şey deriz. Ya işte İstanbul kırk türlü hali var buranın. Eve gittiğin zaman bir hani eve gittim diye mesaj at. Ya da bize haberdar et falan. İşte taksiye biniyorsan, toplu taşımaya biniyorsan bunun işte plakasıdır, şudur budur yaz bize. Ama öyle bir tedirginlik hali var ki hepimizde. Artık kızlar bile bize şey sormaya başladı. Ya eve gidince haber versene. İşte ne olacağı belli olmaz, her yerde kırk türlü manyak var. Başınıza bir iş gelir diye çekiniyoruz. Yani kızlar da artık bizim için çekinmeye başladı ki ben de çekiniyorum artık. Yani İstanbul'daki bazı yerlere gitmeye. Çünkü ne olacağı belli değil. Daha yoldan geçerken bile vurulma riskiniz var. Bakın ya, videonun başlangıcında anlattım. Kadın delirmiş artık, neden delirdiyse evi ateşe verip kaçmış yani. Yani düşün, oturduğunuz evde bile can güvenliğiniz yok. Yani daha geç bir saatte olsaydı büyük ihtimal ben bu videoyu çekmeyecektim. Böyle üçüncü sayfa gazete haberinde benim haberimi alacaktınız. Dumandan zehirlendi diye. Şimdi barınma vesaire böyle. Peki temel ihtiyaç konusundaki enflasyon ve çalıştığımızın karşılığını alma konusu ne olacak? Covid diye bir bela yaşadık biliyorsunuz. Tüm dünyada bir pandemi süreci yaşandı. İşte iki sene boyunca ticari aktiviteler durdu. Bayağı sıkıntı yaşandı. Kabus gibi bir iki sene geçirdik. Şimdi tüm dünyayı etkileyen bir global kriz olduğu zaman yaşanabilecek enflasyonu falan anlayabiliyorsunuz. Neden? Lojistik etkileniyor, ticaret etkileniyor, üretim etkileniyor. Aklınıza gelebilecek ne varsa. Sektörlerin durma noktasına geldiği bir dönemde zaten hani insanlar canının derdine düşmüş. Gıda enflasyondur, şudur budur ya da genel enflasyondur. Bunlar milletin umurunda olmaz. Fakat bahsettiğim dönem iki bin yirmi iki bin yirmi iki arası. Hadi araya da bir sene toparlanma versen, hadi iki bin yirmi üçe geldik. Yıl iki bin yirmi beş. Kardeşim, Türkiye'de gıda enflasyonu niye hala tavan? Gelişmiş ya da gelişmekte olan ülkelerde böyle bir problem yokken bizde gıda enflasyonu niye dünyadaki ilk beş ülke içerisinde? Yani bakın şuradan size sayayım şimdi, okuyorum. Gıda enflasyonunda en yüksek gıda enflasyonuna sahip memleketler başta Arjantin. Arjantin'i biliyoruz zaten. Devamında Filistin, Zimbabwe, Güney Sudan ve devamında yüzde kırk dört ile Türkiye. Yani o sıralama o kadar komik. Devamında şey böyle adını bile belki daha önce duymadığınız Malawi, Afrika ülkesi. İşte Nijerya, Haiti, Angola falan diye gidiyor. Arjantin haricinde olan bitenler, Filistin'i zaten biliyorsunuz. Yani Gazze mevzusu hiç bir şey demiyorum, açıklama yapmıyorum. Olanın bitenin farkındasınız. Zimbabwe dediğiniz ülke yine Afrika'da başı beladan kurtulmuyor, sürekli bir sıkıntı. Güney Sudan dediğiniz memleket daha on senelik yeni kurulmuş bir ülke. Sudan bölündü biliyorsunuz. Kuzey Sudan ve Güney Sudan diye. Ülkede şu an aktif iç savaş var. Yani aktif çatışma ortamında. Güney Sudan. Malawi'nin falan durumunu bilmiyorum ama fakir memleketler. Haiti deseniz Ülkeyi tamamen çeteler ele geçirdi. Başkanlık sarayından adamı çıkarıp öldürüp kalbini falan yediler yani. Hani bahsettiğim memleket seviyeleri böyle gıda enflasyonunun en yüksek olduğu dünyada. E Türkiye niye bunlar arasında beşinci sırada? Yani bunun bir mantıkla açıklamasını yapsınlar bana kardeşim. Nedir bu? Bu ne yani? Avrupa'da durum toparlanmış, gıda enflasyonu ve enflasyon. Amerika'da da aynı şekilde. Diğer gelişmekte olan ve gelişmiş memleketlerde de durum aynı. İşte Japonya'dır, Avustralya'dır, Kanada'dır vesaire daha sayarsak. Zaten yani hani benim bu Almanya'daki alışveriş videolarını görmekten artık böyle sinirim bozulmaya başladı diyeceğim. Artık sinirim bile bozulmuyor. Niye bozulmuyor? Kardeşim biliyoruz oradaki ürünün zaten daha ucuz, daha alınabilir olduğunu Alman vatandaşı için. Yani gelip bana döviz çevirisi bilmem ne yapmayın. Oradaki adamın kazandığı parayla senin burada kazandığın para zaten bir değil. Bir de üstüne adamın orada aldığı hizmet ve malın değeri daha az. Değeri daha az demeyeyim, alım gücü daha fazla, parası daha değerli. Mevzu artık mal ve hizmet bulma konusu da değil. Yani bin dokuz yüz altmışın Türkiye'sinde yaşamıyoruz. Yıl iki bin yirmi beş, İstanbul büyükşehir gibi bir yerde sen istediğin her ürünü ve hizmeti bulabilirsin. Ama acaba Avrupa'da, Amerika'da ya da yine farklı gelişmiş bir memlekette bulabileceğin meblağda mı? Ücrette mi? Hayır, asla bulamazsın. Hani biz şey deriz ya ekonomi konusunda konuşurken, işte ithalat ihracat dengesi almış başını gitmiş. Biz zaten hani Türk lirası kazanıyoruz, döviz harcıyoruz. Evet, yani karşılaştırdığınız vakit mesela diyor ya Almanya'da domatesin kilosu üç buçuk euro. E Türkiye'de de farklı mal ve hizmetler için artık dövizle Türk lirasını birbirine çevirdiğiniz zaman eşitlenmiş haldeydi. Ama durum artık öyle de değil. Yani döviz bazında bile Türkiye bu saydığım gelişmiş ve gelişmekte olan memleketlerden daha pahalı bir hale gelmeye başlıyor. Örneğini de vereceğim. Bir kere bilirsiniz bu İstanbul'da, Kadıköy'de bilmem ne yurt dışına dövizle çalışan ekspatlar yaşar. Yani yabancılar, işte Amerikalılar, Avrupalılar, savaştan kaçanlar bilmem ne, eğitimli insanlar İstanbul'da bir şekilde yaşıyorlar döviz kazandıkları için. Artık bunlardan bile duyduğum, yani İstanbul'un bir üç sene öncesine kadar çok pahalı hale geldiği ve yetişememeye başladıkları. Döviz kazanan adam, yabancı adam, gelmiş buraya yerleşmiş olan, yani çok bir gönül bağı olmayan, zaman geçiren adam bile bunu söylüyorsa bu memleketin yerlisi, bu saydığım ilçelerin yerlileri ne yapsınlar? Döviz bile yetmiyorsa. Benim bildiğim bir yaşlı çift var YouTube'da, İngiliz emekli. Mick miydi neydi adını da tam bilmiyorum, bilenleriniz vardır. Bunlar işte emekli olmuşlar, Fethiye'ye gelmişler, yerleşmişler. Bilirsiniz yani, bilmeyenleriniz vardır belki. İngiliz'in emeklisi vesaire böyle kafa dinlemek için emekli maaşıyla gelir işte Muğla, Bodrum civarına, Fethiye'ye falan. Orada kendine mütevazi bir yaşam kurmaya çalışır. Ömrünün son dönemini Türkiye'de geçirmek ister. Bizim emekli acaba böyle bir şey yapabilir mi? O ayrı konu ama bu insanlar uzun zamandır gelip burada yaşayan, buraya yerleşen turistler. İşte bazılarının oturma izni var, bazılarının vatandaşlığı var vesaire. Ya en son bu İngiliz emekli amca bile video paylaşmış. Türkiye çok pahalı hale gelmeye başladı.
Biz artık yetişemiyoruz. Bazı arkadaşlarımız, tanıdığımız burada olan işte İngiliz emekliler memlekete dönmek zorunda kaldı. Ya da başka Avrupa ülkelerine, tabii pasaport problemi olmadığı için başka yerlere yerleşme planları yapıyorlar. Bir grubu zaten ayrıldı diyor. Bunu yabancı diyor. Siz şeyi tahmin edebiliyor musunuz? Bir Türk emeklisi vesaire, hani tatile gitmeyi falan siktir et. Emekli maaşıyla gidecek de Balkanlarda bir yere yerleşecek. Böyle Hırvatistan'a, Bosna'ya bilmem ne yerleşecek. Deniz kenarına ya da Bulgaristan'a, Romanya'ya gidecek, yaşamını idame ettirecek. Türkiye'den aldığı emekli maaşıyla geçinecek. Bizim emeklimiz, bizim insanımız daha mı değersiz? Bu barınma ve gıda konusunda Twitter'da ben çok kavga ediyorum. Twitter'dan da takip edebilirsiniz. İşte profilimde var Twitter hesabım. Her neyse, Sovyet bloklarının işte fotoğraflarını paylaşıyorlar. İşte yok Fikirtepe Sovyet bloklarına benzedi. Herkesin böyle bir ağzına yapışmış sakız gibi Sovyet blokları, Sovyet blokları. Sovyetler neyse bir şey diyeceğim de şimdi. Küfür ediyorum da demiyorum şu an. Neymiş efendim bu bloklar ruhsuzmuş, işte griymiş, kasvetliymiş. Ulan sen daha oturduğun ilçede kira veremiyorsun. Ne anlatıyorsun baba? O evleri en azından belli bir şekilde yapmışlar. İnsanlar toplu bir şekilde barınıyor. Siz evsizlik nedir biliyor musunuz? O bloklarda oturanların evsizlik gibi bir sıkıntısı var mı? Kışın cayır cayır sobaları da yanıyor. İşlerine de gidiyorlar. Çok yüksek bir kira dertleri de yok. Yaşıyorlar bir şekilde. Yani soru evsizlik mi daha iyi, Sovyet tipi bloklar mı daha iyi? Yani cevabı biliyorsunuz. Herkes belli bir şekilde başını sokacak bir yer bulmuş. Kimi para vermiyor, kiminin kendini işte, kimi de çok cüzi kiralar veriyor. Ama barınma temel ihtiyaçtır. Zaten bunun karşılanması gerekir. Estetik kaygısı olan da zaten yani şu an böyle bir kaygıya sahip olmasına gerek yok. Çünkü sen zaten hiçbir zaman büyük ihtimal bu videoyu izleyenlerin yüzde altmışı, yüzde yetmişi, yüzde sekseni belki ömür boyunca bir eve sahip olamayacak çalışıp çalışıp. Bu insanların genelde sahip olduğu estetik kaygılar da zaten mimarlar tarafından çözülebilecek şeyler. Yani bir boya rengini değiştirsin, biraz dizaynı değiştirsin, yine fonksiyonel olur. Yeşillendirirsin, çok kaliteli bir hale gelir. Bu problem değil bence. Problem insanların daha temel ihtiyaç dediğimiz barınma mevzusunu doğru düzgün karşılayamamaları, eşek gibi çalışmaları ve buna karşılık emeklerinin karşılıklarını alamamaları. Ondan sonra laf ediyorsun anasını satayım. Sen oturuyorsun Haramidere'de, işte Sultanbeyli'de, Halkalı'da, bilmem ne de, acayip acayip Esenyurt'ta osuruk kadar evlere maaşının yüzde seksenini kiraya veriyorsun. Ondan sonra diyorsun ki yok efendim serbest piyasa, işte böyle ev mi olur, böyle evin anasını sikeyim, Sovyetlerin amına koyayım falan diyorsun. Ne anlatıyorsun hocam sen? Nerede yaşıyorsun? Kim öğretiyor oğlum size bunları? Kim eğitiyor sizi böyle? Şimdi Sovyetler Birliği de günahsız değil. O ayrı muhabbet. İçerisinde yaşadığı yozlaşma, işte Rüşvettir, şudur budur falan. O da zaten kendi sıkıntılarından battı ama fikir olarak insanların temel ihtiyaçlarının karşılanması belli bir şekilde gerçekleştirilmiş ve yetmiş sene böyle bir düzen devam etmiş. Diğer ekonomik tartışmalar bir yana böyle bir şeyin yapılıp sürdürülebildiğini gösteriyor en azından barınma konusunda. Yani bir insanın temel ihtiyacı nasıl bir yatırım malzemesine dönüştürülebilir? Ben bunu anlamıyorum, anlamak da istemiyorum. Şimdi size soruyorum. Belki de dünyanın en güzel şehirlerinden birinde yaşıyoruz. Belki de en güzelinde, İstanbul'da. Şimdi kafasında bu kadar dert olan biri, çalışıp emeğinin karşılığını alamayan biri İstanbul'un güzelliklerinin tadını nasıl çıkarsın? Nasıl mutsuz olmasın? Nasıl sabah altıda yedide daha böyle güneş doğmadan kalktığında yüzünde mutsuzluk eksik olmasın? Yaşantısı sadece yaşamak üzerine değil, hayatta kalmak üzerine programlanmış ve böyle devam eden bir topluluk, kadın erkek fark etmeksizin. Üstüne de saydığım bu kadar toplumsal, siyasi, ekonomik sıkıntı. Bunlar neye sevinsinler, neye şükretsinler? Bir de internet kullanımı arttıkça insanlar şeyleri de görmeye başlıyor. Dünyada farklı memleketlerde, gelişmiş ya da gelişmekte olan diğer ülkelerde akranlarının yaşadığı hayatı görüyorlar ve insanların daha da siniri bozuluyor. E benim de bozuluyor ki böyle videolar çekiyorum sonunda. Sizce de mutsuz olma, mutsuz kalma bu insanların hakkı değil mi? Bari bu mutsuzluk hakkımızı bizim elimizden almayın da geleceğimiz üzerine plan yapalım, düşünelim diyorum. Sinirli bir video oldu. Neyse, başka bir videoda görüşmek üzere. Avernias şimdilik out.